İnne şeytane yefirru minel beytillezî tuqra'u fihi suretul Bakara. Evet. Kur'an'la evimiz Kur'an-ı Kerim'le yaşay- yaşıyorsa veya Kur'an-ı Kerim'le süslüyorsa veya evimizde Kur'an-ı Kerim'i okuyorsak şeytanlar o eve yaklaşamaz. Bir evde Bakara suresi okunursa o evden şeytanlar firar eder diyor. Yefirru şeytan, yani kaçıp giderler. Yani Kur'an-ı Kerim'in özelliklerini, güzelliklerini, meziyetlerini bir konferansta, bir hutbede anlatmak çok zordur. Ve bu şekil kısa bir şekilde işaret etmek suretiyle bununla yetinelim. Kur'an-ı Kerim'e inanan insanlar üstün insanlardır. Ve bunlara Rabbimiz buyuruyor ve diyor ki وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. İman eden kimselere Allah Celle Celaluhu onlara diyor ki gevşemeyin, üzülmeyin, üstün olan sizlersiniz. Madem ki iman ediyorsunuz, madem ki Allah'a inanıyorsunuz, madem ki üstün olan peygambere inanıyorsunuz, üstün olan dine inanıyorsunuz, üstün olan peygambere inanıyorsunuz, o zaman siz üstün olan kimselersiniz. Aziz olan kişilersiniz. Şerefli olan insanlarsınız. İnsana değer veren insanın imanıdır, insanın kitabıdır, insanın inancıdır. Değerimizi koruyabilmemiz için Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'e sahip çıkmalıyız arkadaşlar.